Madem okul mezunlar grubunun toplantısındayız, o zaman didaktik içerikli mesajlar vermek <laughs> zorundayız gençlere. Okula ne zaman geldim? Ben 2001'de öğretmenliğe başladığımı düşünüyorum. Sen 2009 olması lazım. 2009 ya da 2010 tam hatırlayamadım ama sanırım 2009. Öğretmenlerle öğrencilerin dedikodusunu yapar mıyım? Çok hakikaten iyi bir soru. Dedikodu öyle bir soruyla girdiniz ki çok böyle sert bir soruyla girdiniz. Öğretmenler odasında öğretmenler öğrencilerle alakalı konuşurlar. Yani bu gayet doğal bir durumdur. Ancak dedikodu deyince, şimdi biraz klasik bir cevap olacak ama ben sadece öğrencilerin değil genel olarak dedikodu yapılmasını çok makul bulan bir adam değilim. Bunun sebebi de girdiğim ortamlarda genellikle benim dedikodum yapıldı. Bu sebeple dedikodudan uzak durmaya çalıştım her zaman için. Zaten dedikodudan muzdarip bir adamdım. Yani dolayısıyla kimsenin dedikodusunu yapmam da beklenilemez. Hayır, ben öğrencilerin dedikodusunu yapmadım. Hangi öğrenci kimle çıkıyor, kimin sevgilisi kim, bunları öğrenciler bana söylese bile söyledikleri dakikada da unuturdum. Yani öğrencilerin özel hayatlarıyla ilgili öğrencilerin bana söylediği kadarını bilir, onu da zaten birkaç dakika içerisinde unuturdum. Böyle bir dedikodu yapmadım, hayır. Rahatlıkla söyleyebilirim. Ama yapıcı konuşmalarımız olmuştur tabii. Hani öğrencinin vaziyetini daha iyiye götürmeye yönelik yapıcı muhabbetlerimiz olmuştur ama asla dedikodu yapmadım. Rahatlıkla söyleyebilirim bunu. Bu bununla çıkıyormuş, bu bundan çıkmış, bundan ayrılmış, bununla çıkmaya başlamış. Vallahi benim bunlarla hiç işim olmadı. Hiç bu tip diyalogların içerisinde yer almadım. Hatta öğretmen arkadaşlardan genellikle ricam da bu hususta öğrencilerin dedikodusu yapılmadığı gibi bizlerin de <laughs> dedikodusunun yapılmaması <laughs> yönündeydi. Yani benim dedikodu yapmak gibi bir lüksüm yoktu. Belki de dedikoducuyumdur bilmiyorum ama benim böyle bir lüksüm yoktu. Benim de dedikodum yapılırdı çünkü. O sebeple bundan uzak durmak zorundaydım her zaman için. Şimdi tabii soruları siz bana önceden vermediniz ama bunu ben tahmin edebiliyordum. <laughs> Yani böyle bir sorunun gelebileceğini tahmin edebiliyordum. Yani okuldaki en önemli anınız, eyvallah, böyle bir soru gelmesini bekliyordum. Fakat yani buna cevap vermek çok zor. Neden buna cevap vermek çok zor? O okulda birçok anımız var. 2009'da girmişiz ve şu an 2021 yılındayız. Yani 12 yıldır o okuldayım. Ama okuldaki o unutulmaz anlarımı burada anlatırsam bir kere RTÜK'e takılır. <laughs> Kesinlikle yani o an çok mümkün olan şeyler değil, takdir edersiniz ki, ama üzülerek söylüyorum, buna genel bir cevap vermek zorundayım. Samiha Ayverdi Anadolu Lisesi Benim adıma gerçekten mutlu çalıştığım bir okuldu. Dolayısıyla gerek öğrencilerle diyaloglarımız, biz de geldiğimiz zaman daha gençtik tabii, okula geldiğimiz zaman daha gençtik. Gerek öğretmenlerle aramızdaki hoş muhabbet, Samiha Ayverdi bütün olarak unutulmazdır. Buradan ayrıldığım zaman, yani ben bundan önceki okulumda da yaklaşık 8 sene çalışmıştım ama bundan önceki okuluma dair hiçbir şey hatırlamıyorum. Fakat Samiha Ayverdi öyle değil. Samiha Ayverdi bizim için birçok anı hatırlanacak bir okuldur. Ancak spesifik olarak en unutulmaz an şudur diyemem. Üzgünüm, anlayabiliyorsundur <laughs> muhtemelen ne demek istediğimi. Yani bu özel bir muhabbette uzun uzun <laughs> konuşulup anlatılabilir ama buradan mümkün değil, üzgünüm. Ha, güzel. Yani o da o kadar içimde yer etmiştir ki anlatacağım. Bunu anlatacağım. Şimdi bir sıra taşınacak Yahya. Yani altı üstü bir sırayı bir yerden alıp başka bir yere taşıyacağız. Ne yaparsın? Yani hani karşında gördüğün öğrencine dersin ki tut şunun ucundan dersin. Sen de öteki ucundan tutarsın ve taşırsın yani gayet normaldir. Bu öğrencime dedim ki ilk karşımda ilk gördüğüme, yani adam seçmedim. Karşımda ilk gördüğüme dedim ki tut şunun ucundan da taşıyalım. Şuraya çekeceğiz sırayı. Ya üstüne bir şey koyacağım. Geçmiş günü hatırlamıyorum ne koyacağım. Çocuk tuttu sırayı, tek eliyle kaldırdı. Fakat ben de iki elimle tutuyorum. Hani sayısalcılar bilir. Öyle olmaz. Orada tork sıfır olmadı öteki tarafta. Döndü sıra. Tek eliyle tuttuğu için. Yani dengeli götüremiyoruz sırayı. Ben de bozuldum açıkçası. Ya altı üstü bir sıra taşıyacağız 10 metre. Adam gibi tutsana şunu. İki elinle tutsana dedim. Çok isterdim ama mümkün değil dedi öğrencim. Elinin biri kullanılan. Yani rezillik, rezillik, rezillik. Çok ağladım. <laughs> Yani hani hakikaten evde çok ağladım. O zaman ilk eşimle evliydim daha. Sakinleştirmeye çalıştı. Fakat ben birkaç gün ağladım. Ya hayır, eşeklik şurada. Ya 2 senedir de benim öğrencim çocuk. Sen nasıl fark etmezsin çocuğun elinin birinin kullanılamaz durumda olduğunu? Fark edememişim. Fark edemediğim için de böyle bir densizlik yaptım. Ama 17 yaşında bir çocuk ne kadar olgun olabilir bana gösterdi çocuk. Hocam dedi ne yapıyorsunuz? Niye üzülüyorsunuz? Fark etmemişsiniz. İki elinle tut dediniz. Bunda dedi üzülecek hiçbir şey yok ama tabii benim gözlerim doldu. Çocuğun yanında da ağlamak istemedim. Hemen ortamı terk ettim, çıktım. Yani dediğim gibi çok ağladım. Hiç hatırlamak istemediğim bir andır. Hiç hatırlamak istemediğim bir andır ama yaşandı. Valla onu buradan Allah selamet versin. Saffetlerin sınıf öğretmenleri olduğum sınıf. Bir şey, bu konferans salonunda düzenlenen bir etkinlik. Konferans salonunda düzenlenen bir etkinlikte benim de ya bir konuşmam var ya bir şiirim var. O da çok geçmiş gün hatırlamıyorum. Ya şiirimi okudum ya konuşmamı yaptım. Dediğim gibi tam hatırladığım bir şey değil. Benim konuşmam bittikten sonra arkadan D sınıfıydı o sınıf ve benim de sınıf öğretmeni olduğum sınıftı. Dediğim gibi Allah selamet versin Saffet, Deniz Yiğit Yüce yine o sınıftan bağırmaya başladılar İmparator Necip Hoca diye. Tabii Galatasaraylı da değilim biliyorsun. <laughs> Hani yani insanın tabii ki koltuklarını kabartıyor. İnsan tabii ki kendiyle gurur duyuyor. Çok hoş bir sürprizdi. Haberim de yoktu. İlk defa orada öyle bir şey söylendi. Dediğim gibi sınıf öğretmeni olduğum D sınıfının, 12D sınıfının iki tane öğrencisi tarafından konuşmam neticesinde böyle bir tezahürat yapılmıştı. Salondaki diğer öğrenciler de katıldı ve hani ondan sonra da birkaç sene bu hitabı duyduğum oldu. Ama dediğim gibi yani çok spontan bir şeydi. Benim haberim olan bir şey de değildi zaten. Onur duydum. Ne diyebilirim ki? İnsan onurlanır yani, böyle bir kim olsa onur duyar, gururlanır. Benim de durumum buydu. Şimdi arkadaş benim bu muhtemelen bu muhabbetim yani bilinerek soruluyordur. Bence dünya fizikçilerinin en büyüğü Tesla'dır, hiç tartışmasız. Elbette ki ben Albert Einstein'la bir saat kahve dedin herhalde, değil mi? Albert Einstein'la bir saat kahve içmektense Nikola Tesla ile 30 dakika çay içmeyi bırak, sadece görmeyi bile kabul ederim. Yani yüzünü görmeyi bile kabul ederim. Nikola Tesla tabii döneminde anlaşılmamış bir adam, bunu hepiniz biliyorsunuz. Ne bulduğu, neyi icat ettiği anlaşılmamış, değer görmemiş. Hatta bu konuda çok çeşitli söylentiler var ama benim ciddi bir belgeselde izlediğim kadarıyla ya bir otel odasında parasız falan ölmüş bir adam. Hani inanılmaz bir keşfin var fakat dünya insanlığı senin zeka seviyende değil maalesef ki ve senin ne bulduğunu anlamıyor. Ve sen bu sebeple bir otel odasında parasız falan ölüyorsun. Yani hani Nikola Tesla bence gelmiş geçmiş en büyük fizikçidir. Hani elbette ki diğerlerinin de aziz hatıralarına saygısızlık etmek istemeyiz. Yani Einstein, Newton ama Tesla öyle. Biraz da psikolojik sorunları da var. <laughs> Yani hani çok normal bir adam da değil. Yani bırak Tesla ile çay içmeyi, hani sadece görmeyi bile birçok şeye tercih ederim. Bu sanırım didaktik bir soru olacak. O zaman o şekilde cevap verelim. Derste iki soru üzerinden tüm konuyu anlatmayı nasıl başarıyor demiş. Dediğim gibi didaktik bir soru, didaktik bir cevap vereceğiz. O zaman önce gayet didaktik girelim. Tüm genç arkadaşlarımızın alkol, sigara gibi kötü maddelerden uzak durmasını tavsiye ederiz. Büyüklerimizi sevelim, küçüklerimizi sayalım falan gibi girelim. Öyle cevaplayalım bu soruyu da. Soruyu yazarım tahtaya. Soruyu yazdıktan sonra sadece o soruyu çözmem. Biliyorsun fizik bir örgü. Kendi içinde bir bütünselliği var. Yani o soruyu anlat. Mesela elektrik alan anlatıyorsun. Elektrik alan anlatırken elektrik alan çizgilerinden bahsediyorsan manyetik alan çizgilerini de anlatırsın.
Çekim alanı çizgilerini de anlatırsın. Yani soruyu, o soruyu sadece o soru bazında değerlendirmem ki ben fiziğin bütünselliği içerisinde. Çünkü fizik hakikaten çok bütünsel bir ders. Fiziğin bütünselliği içerisinde o konunun temas ettiği, daha doğrusu o sorunun temas ettiği tüm konuları da anlatırsın. Ve o bütünselliği yakalayabilen çocuklar zaten fizikten full yapan çocuklardır genellikle. Bu yani hani kendi bütünselliğini vermeye çalışırsın. Ne derece becerebiliyoruz bilmiyorum. Aslında bazı çocuklar için de iyi olmuyor bu. Çünkü bazı öğrenciler ya çok soru çözelim, sen o soruyu anlat, bir başka soruda o verdiğin bilgiler karşımıza çıktığında onu tekrar anlatırsın da diyebiliyorlar. Bu da mantıklı. Buna da bir itirazım yok ama benim tarzım bu değil. Ben bir soruda o sorunun dokunduğu, temas ettiği tüm konuları anlatmayı tercih ederim. Ama bunun da bir handikapı var tabii. O zaman da bir derste iki soru çözebiliyorsun. Genelde derslere öğrencilerden erken gelirdim. Doğru söylüyorsun. Artık derslere öğrencilerden erken gelmiyorum. Onu da <laughs> söyleyeyim. O zaman tek sebebi gençtik. Hakikaten gençtik. 30'lu yaşlarımızın ilk yarısındaydık. 30'lu yaşların ilk yarısı, hepiniz yaşayacaksınız bunu. Kadınlar için değil. Kadınlar için sanırım 25 ile 30 arası daha güzel yaşlar ama erkekler için hakikaten 30'lu yaşların ilk yarısı 30-35 arası mükemmel yaşlardır çocuklar. Bunu yaşadığınız zaman göreceksiniz. Enerjiniz de yüksektir. Daha çok ihtiyarlamamışsınızdır çünkü. Ama belli bir olgunluktasınızdır da aynı zamanda 30'lu yaşların ilk yarısında. Mükemmel yaşlardır. İşte biz o yaşlarda Samiha Ayverdi'de öğretmenlik yapmaya başladık. Şimdi 44 yaşındayım, 32 yaşındaydım. Elbette ki enerjim çok yüksekti. Bir de şöyle bir durum var. Ben sınıf öğretmeni olarak atandım. Artık yok bunlar ama atama kararnamem sınıf öğretmenliğiydi. Ben 8 sene ilkokul öğretmenliği yaptıktan sonra Anadolu Lisesi öğretmenliği sınavını kazanarak Samiha Ayverdi Anadolu Lisesi'ne geldim. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Ben Samiha Ayverdi Anadolu Lisesi'ne geldiğimde sadece 3 aylık lise öğretmenliği deneyimim vardı. Benim bütün lise öğretmenliği deneyimim Samiha Ayverdi'dedir. Deneyim kazanmak istiyorsan da derse öğrenciden önce gitmen gerekir. Ya biraz da çömezliğimle de alakalıydı. Ay jöle kullanmıyorum artık canım, o saçımız varken de. Eyvallah, güzel soru. 35 yaşına kadar, 36 yaşına kadar falan jöle kullandım. Şartlar müsait olsa aslında kullanmaya da devam ederim ama şartlar müsait değil artık. Biliyorsun o zaman takım elbise giyiliyordu okula gelirken. Şimdi takım elbise giymiyoruz. Kotumuzu, tişörtümüzü giyip okula gidiyoruz. Ama o zaman takım elbise giyilirdi. Ben de işte fit bir adamdım biraz şimdiye nazaran. Böyle İtalyan kesim takım elbiseler falan giymeyi çok severdim. Belki hatırlar arkadaşlar. Güzel bir takım elbise, altında güzel gıcır gıcır ayakkabılar falan. Ne bileyim, o konsepti tamamlayan jöle gibi <laughs> geliyordu bana o zaman için. Hani o konsept öyle tamamlanır gibi geliyordu. Ama dediğim gibi ondan sonra zaten hani saçım kalmadı jöle sürecek. Bir ikincisi öyle güzel de giyinmiyoruz zaten artık okula giderken. Yani ne jölesi. Sur dibinden geçsek okula gelirken polis alır lan. Hayırdır nereye diye. Yani hakikaten o zamanlar ya bu takım elbise ne gereksiz bir şey diyordum ama bence öğretmen takım elbiseyle girmeliymiş derse. Bunu şimdi anlıyorum. Eyvallah. Şimdi filmden başlayayım ben. Çok eski bir film değil. Yani çok eski filmler de söyleyebilirim tabii ama yok boş ver. Çok eski bir film söylemeyelim. Quentin Tarantino'nun bir filmi. Zincirsiz. Aslında bu film çok da eski değil ya. 3-5 senelik bir film. Fakat ben bu filmi yeni seyrettim. Yani yeni dediğim işte 6-7 ay falan oldu. Abi bu kadar mı güzel anlatılır kölelik sistemi? İşte o Amerika'da zencilerin köle olarak kullanıldığı dönemler, bazı Avrupa devletlerinde köleliğin olmayışı. Yani mükemmel bir film. Ben öğrencilerin mutlaka seyretmesini tavsiye ederim. Dediğim gibi Quentin Tarantino'nun bir filmi. Zincirsiz. Bu bir. Şimdi şarkı deyince tabii bizim müzik kültürümüzle yeni neslin müzik kültürü çok uymuyor. Benim müzik kültürüm ne? Benim müzik kültürümde işte sizin yaşlarınızdayken bugünlere kadar taşıdığım müzik kültürümde takdir edersiniz ki tekno müzik falan yok. Yani hani aslına bakarsan bizim zamanımızda bunlar yoktu değil. Vardı. Tabii şimdiki kadar popüler değildi ama vardı tekno müzik yine de bizim gençliğimizde de. Fakat bir ayrışma söz konusuydu o zamanlar. Tekno dinleyenler rock, rock dinleyenler tekno dinlemezdi falan. Benim müzik kültürüm özgün müzik ve rock müzik üzerine kurulu. Bugün özgün müziğin de rock müziğin de artık popüler olmadığını görüyorum. Hatta rock müzik yapan tüm mekanların tekno müzik yapan mekanlara dönüştüğünü de uzun aralıklarla Taksim'e çıktığımda görüyorum. Ama benim favorilerim arasında Fear of the Dark vardır. Karanlık Korkusu. Ben öğrencilerin hani takdir edersin ki onlarca sayabilirim ama bir tane söyle diyorsan bunu söylemek isterim. Bunu dinlesinler. Bir de bunu kitap çokça ama üzgünüm. Evet, politik konuşmamak gerekir. Bunu da biliyorum ama benim vereceğim kitap ismi maalesef ki biraz politik olacak. Ben Yaşar Kemal okumalarını tavsiye ederim arkadaşların. Mesela Fırat Suyu Kan Akıyor gördün mü okunmalıdır bence. Ha başka da yani ama birer tane istediğin için bunları söylüyorum. Ha, gençlere bir mesajınız var mı? Yani tabii bu çok yuvarlak bir soru. Dedik ya işte hani madem okul mezunlar grubunun toplantısındayız, o zaman didaktik içerikli mesajlar vermek <laughs> zorundayız gençlere. Alkolden, sigaradan, her türlü kötü maddeden uzak duruyoruz. Büyüklerimizi sayıyor, küçüklerimizi <laughs> seviyoruz. Ne diyeyim Yahya, gençlere ne mesajı verilebilir? Gençlere verilebilecek bence tek bir mesaj vardır. En kıymetli şey özgürlüğünüzdür. Her zaman özgürlüğünüzün peşinde koşun. Özgürlüğünüzün peşinde Ufkunuzu da açacaktır. Benim şimdi şöyle örnek vereyim. Benim yaş grubum öğretmen arkadaşlarım genellikle özel derslerinden biriktirdiği paralarla ev ve araba almayı tercih ettiler. Ben o dönem özel derslerimden biriktirdiğim paralarla yurt dışını gezmeyi tercih ettim. Bakış açısı, bakış açısı. Ne kadar çok görürsen, ne kadar çok gezersen o kadar özgürsündür. Hani ya bir genç için ben kişi kendinden bilir işi. Benim sizin yaşlarınızdayken en kıymet verdiğim şey özgürlüğümdü. Özgürlüklerinden taviz vermesin gençler derim. Bu size sunulmuş bir nimet değil, bu bir haktır derim. Söyleyebileceğim budur.